Bugün saat kaçta kalktın? What time did you wake up today? Saat 8'de kalktım ama hala uykum var. I woke up at 8 o'clock, but I am still sleepy. Dün gece kaç saat uyudun? How many hours did you sleep last night? Sadece 5 saat uyudum, çok yorgunum. I only slept for 5 hours, I am very tired. Her gün sabah kahvesi içer misin? Do you drink coffee every morning? Evet, her sabah kahve içerim. Yes, I drink coffee every morning. Bugün kahvaltıda ne yedin? What did you eat for breakfast today? Bir dilim ekmek ve peynir yedim. I ate a slice of bread and cheese. Geçen hafta sonu nereye gittin? Where did you go last weekend? Ailemle birlikte pikniğe gittim. I went on a picnic with my family. Ne zaman tatile çıkacaksın? When will you go on vacation? Önümüzdeki ay tatile çıkacağım. I will go on vacation next month. Hiç yurt dışına gittin mi? Have you ever been abroad? Evet, geçen yıl İtalya'ya gittim. Yes, I went to Italy last year. Dün neden işe gitmedin? Why didn't you go to work yesterday? Çünkü hastaydım ve çok yorgundum. Because I was sick and very tired. Bu hafta hava nasıl olacak? How will the weather be this week? Meteorolojiye göre sıcak ve güneşli olacak. According to the forecast, it will be hot and sunny. Geçen yıl hangi sporları yaptın? What sports did you do last year? Yüzme ve koşu yaptım. I did swimming and running. Daha önce hiç kayak yaptın mı? Have you ever skied before? Hayır. Ama bir gün denemek istiyorum. No, but I want to try one day. Telefon numaranı verebilir misin? Can you give me your phone number? Evet, tabii ki. Not alabilir misin? Yes, of course. Can you take a note? Yarın sinemaya gitmek ister misin? Would you like to go to the cinema tomorrow? Evet, harika bir fikir. Yes, that's a great idea. Ne zaman buluşalım? When shall we meet? Saat 7'de buluşalım. Let's meet at 7 o'clock. Dün akşam neler yaptın? What did you do last night? Televizyon izledim ve kitap okudum. I watched TV and read a book. Bu hafta sonu planın var mı? Do you have plans for this weekend? Evet, arkadaşlarımla dışarı çıkacağım. Yes, I will go out with my friends. Bu sabah haberleri izledin mi? Did you watch the news this morning? Hayır, izlemedim. Önemli bir şey var mıydı? No, I didn't. Was there anything important? Yarın hava nasıl olacak biliyor musun? Do you know what the weather will be like tomorrow? Evet, yağmurlu olacakmış. Şemsiyeni al. Yes, it will be rainy. Take your umbrella. Bugün alışveriş yapacak mısın? Will you go shopping today? Evet, bazı sebzeler ve meyveler alacağım. Yes, I will buy some vegetables and fruits. Hangi mevsimi daha çok seviyorsun? Which season do you like the most? İlkbaharı seviyorum çünkü hava çok güzel. I like spring because the weather is very nice. Senin en sevdiğin yemek nedir? What is your favorite food? Makarna benim en sevdiğim yemektir. Pasta is my favorite food.